Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bu yıl ilk defa FIFA yirmi ikide yüz doksan fut Draft Challenge'a hepiniz hoş geldiniz. Evet ümitlerim, bomba gibi yepyeni bir yüz doksan denemesiyle sizlerleyim gençler. Bildiğiniz gibi vazgeçilmezimiz, yıllardır yaptığımız bir serimiz doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş diye deniyoruz. Ee, daha seriye başlamayacağız ama böyle bir açılış olsun dedim Totilerden önce bir tane yüz doksan Draft Challenge yapalım dedim gençler. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi beş bin like bekliyorum sizlerden gençler. Sizler de videonun altındaki linkten Totti oylamasına katılabilirsiniz arkadaşlar. Ben de e, kendi Totti oylamamı yaptım. Hasan abiyle gelen FIFA videosunda izleyin. E, sizce Totti on birinde kim olmalı? Hepiniz yorumlara yazın bakalım gençler. Sizce Totti on birinde mutlaka hangi futbolcu olması lazım? Yorumlara yazın bakalım. Lewandowski, Ronaldo, Messi, kimi yüzde yüz görmek istiyorsunuz? Yorumlarınıza bekliyorum. Ve dediğim gibi videonun altındaki linkten Totti oylamasına katılabilirsiniz. Ee, FIFA Points alabilirsiniz. Bilgisayar, P C, Xbox falan. Boom dedik, on ekranımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi üç tur deneyeceğiz. Ve bakalım ilk bölümden yüz doksanı başarabilecek miyiz? Haydi hocam diyeceğiz. İnşallah o efsaneleri kaldırmamışlardır. Biliyorsunuz yüz tane efsanevi çıkıyordu. Gençler şununla bir akalım. Üçlü geldi. Haydi hocam, Legend. Legend'lar duruyor. Bu iş olabilir. Xavi ile başlayalım. Haydi hocam şuraya bir Zidane. Hocam kalbimizi kırdım be. Evet gençler, Oscar olsun, İspanyola olsun. Forvet gönder diyoruz. Haydi hocam. Oha bu ne ya? Evet gençler, kötü gidiyoruz. Del orta aldık. Hadi hocam şuraya bir Legend. Şuraya bir Legend. seksen sekiz Baresi. Haydi hocam şuraya da bir Legend. Bastır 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 bastır. doksan Ferdinand. Haydi hocam şuraya da bir Legend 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 Legend. Ama düşük geldi Vidic. Zaten çok Legend'ımız oldu gençler. Bence biraz doksana zorlayalım. Van Dijk alalım. Şöyle akarız bakalım. Haydi hocam. Şuraya kim geliyordu o? Şuraya kim geliyordu? İngiltere'den Greenwood'u mu alalım? İspanya alalım ya. Embarba'yı alalım. Şuradan bir tane patlatacağım. Haydi hocam. Bastoni gelsin. Hocam patlat bir Legend. Yapma bunu bize. Hocam düşük veriyorsun ya. Zedorf geldi gençler. Şurayı açacağım. Gönder kral diyoruz.
Barnes sonra lazım olabilir. Salah sağ kanadımız da yok. Gençler biz en güçlüyü alalım ve şuraya koyalım. Boom. Şimdi hatta şunların da yerini değiştirelim. Yeşil olsun. Oh. Hadi hocam. Gönder şuraya bir Barnes, güzel bir kart. Allah. Evet gençler, İspanya'mızı bozmayalım. Şurayı gönder diyeceğiz. Haydi hocam. doksan iki Embo. doksan iki Ronaldo. Çok iyi. Hocam haydi şuraya bir Legend doksan iki Bergkamp. Sen de çık koçum. Siz de yer değişin diyeceğim, aynı oluyor. Çok iyi gidiyoruz gençler. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. seksen dokuz Mane lazım olur. Mane'yi de şuraya yapıştırırız. Şöyle bir gidiyoruz. Hocam gönder güzel bir kaleci. Curtis kimyamızı düşürüyor. Ama Peter Cech de... Gençler bir şey değil mi? Zaten yüz yüz, o yüzden en güçlüyü alabiliriz ya. Şu an yüz seksen dokuz. Hadi bakalım devam diyoruz. Haydi hocam doksan beş Messi. Bir şey diyeyim mi size? Bu iş olacak. Bu iş olacak. Mbabu. Haydi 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 haydi. Nkunku. Hadi hocam güzel bir legend. doksan Kante. Yapıştır oğlum. Haydi hocam haydi hocam lütfen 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 lütfen. seksen yedi Traore. Haydi hocam çıldırt bizi. doksan iki Casillas. Tamam ya, yüz doksan geliyor gençler. Easy peasy diyeceğiz. Kardeş geldi. Ve son olarak Pablo Sarabia. Hocamız da gelsin. Nuno gelsin. Ve yüz doksanı devireceğiz. Çok heyecanlıyım. İlk bölümden, ilk drafttan yapacağız. Hazır mıyız? üç, iki, bir, boom! Oh, olmadı lan. Tamam o zaman ee, doksan. Hadi oğlum. Yine olmadı. Hadi koçum. Yine olmadı. Ve hazır mıyız? Hatta şöyle yapacağız. Ve üç, iki, bir, boom! Yine olmadı. Hocam ne oluyoruz? Hadi.
Gençler yüz seksen dokuzda kaldık. İnanamıyorum. yüz seksen dokuzda kaldık. Bunu bir türlü çıkarabilir miyiz buradan? Bir eksi, eksi yine olmadı. Hocam şöyle yapsak. Tamam, yüz seksen dokuz. Hazır mıyız? Hadi oğlum. Hadi koçum. Hadi aslanım. Hadi ilk turdan patlat bize. Hadi yüz doksan. Ümidi Babomen. yüz doksan fut draft challenge. <laughs> Gençler ilk bölümden, ilk fut draft'tan yüz doksanı deviriyoruz. Oha! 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 yüz doksan fut draft'ı başardık sınırda. Gençler sınırda yaptık var ya, az daha atlamıyordu. Aman Allah'ım. yüz doksan challenge ilk bölümden bitmiştir. Hadi gençler eğlencesine bir daha yapalım. Belki yüz doksan bir yaparız. Ve gençler boom dedik, ikinci turumuza geçtik. Haydi bakalım yüz doksan yaptık. Bakalım üst üste iki tane yapabilecek miyiz? Ama biz heveslenirken çok kötü dizilişler geldi. Arkadaşlar dörtlülerde asla vermiyor. Üçlü defans gelseydi yapabilirdik. Biz de bari beşli de deneyelim şansımızı. Hadi bakalım hocam. Üst üste iki tane yüz doksan, hatta belki doksan bir istiyoruz. Gençler ronaldinho ile başlayalım. Haydi hocam ronaldo. Haydi aslan hocam, çıldırt bizi. doksan bir balak. yüz doksan bir geliyor. Haydi hadi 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 hadi. Gençler en güçlüyü alalım, Mkhitaryan. Şuradan bir tane açalım. Haydi hocam, haydi hocam, haydi. Tamam, güzeldir Van Dijk. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. İngiltere'den Mings'i alalım. Haydi hocam, haydi hocam, haydi. Batırma hocam. Tam, tam zamanı, tam zamanı şimdi diyoruz gençler. Oha ya, biraz batırmaya başladı. Gençler Saul'ü alalım. Şurayı da göndereceğiz. Artık bir legend istiyoruz. Oha, işte dörtlü dizilişin çilesi.
Evet gençler, Magnani'yi aldık. Şurayı gönder hocam. Hadi şuraya bir doksanlık bir legend. Güzel. Cancelo adam mıdır? Adamdır. Şuraya da gönder hocam, bir Roberto Carlos'umuz yok mu hocam? Ya hocam nasıl ya? Bir de iyi diye götürüyorsun şunları ya. Digne'yi aldık gençler. Tamam, sakiniz. Şöyle yer değiştirelim. Şöyle yer değiştirelim ve adım adım devam ki. Hadi hocam. Haydi hocam. doksan Zola. doksan üç Messi geldi ama bize acil kimya lazım gençler. Zola'yı alalım. Mkhitaryan'ı çıkaralım. Çok iyi. Hadi hocam bastır gel. Gümbür gümbür gel. Durma gel. seksen dört Bernardeschi. Hadi hocam, hadi hocam, çıldırt bizi, çıldırt bizi, çıldırt bizi Seedorf adamdır. Hadi hocam coştur bizi, çıldırt bizi. Carlos Alberto lazım. Onu bir şuraya koyalım. Seedorf'u da bir şuraya koyalım. Ve şimdi hocam gönder bize güzel bir kaleci. Yapma hocam ya. Gönder bize güzel bir kaleci. Yapma hocam ya. Gençler devam ediyoruz. Ve seksen sekiz Carrasco. Onu da şöyle şimdilik bir sol beke koyalım. Gönder hocam. Hocam biraz yükselt ya. Mbabu. Son dört kartımız. iki üç tane daha bir doksanlık gelirse. Ee, bize kim lazım? seksen altı Vieira. Forvetlerimiz var. Vieira'yı alalım gitsin. Haydi hocam. Lütfen hocam. Bastır hocam, doksan dört Garrincha. Uy. Gençler inanılmaz geldi Garrincha. Onu sağ beke koyabiliriz. Hadi hocam. Konate'yi aldık. Ve son olarak da kadere bak geliyor. Ben bir bakayım geliyorum gençler. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi ikinci yaptığımızda yüz seksen sekizde kaldık. Yani yüz doksanı harbiden de çok iyi yapmışız gençler. Şimdi ekranımıza tekrar o yaptığımız yüz doksan gelsin. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, yılın ilk yüz doksan challenge bölümünün ilk fut draftının ilk turunda sizlerle yüz doksanı başardık gençler, görmüş olduğunuz gibi. Artık önümüzde yüz doksan bir, yüz doksan iki, yüz doksan üç, yüz doksan dört, yüz doksan beş olacak. Ee, bu inanılmaz için gençler ilk defa hayatımızda ilk bölümde başardık. Ee, onun için bir otuz bin like bekliyorum sizden. İzleyen herkes like'ları yardırsın ve yorumlara da helal olsun Ümidi abi yüz doksan challenge başarıldı diye yardırın bakalım. Ee, videonun altındaki linkten yine Totti oylamasına katılabilirsiniz gençler. FIFA'yı falan indirebilirsiniz. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.